on iki Ekim Salı Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir merkez en düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi üç. Acıgöl en düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi üç. Avanos en düşük sıcaklık sekiz, en yüksek sıcaklık yirmi altı. Derinkuyu en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık yirmi dört. Gülşehir en düşük sıcaklık yedi, en yüksek sıcaklık yirmi altı. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık yirmi üç. Kozaklı en düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi beş. Ürgüp en düşük sıcaklık beş, en yüksek sıcaklık yirmi beş.